Selamun aleyküm. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dün gerçekten aşırı kötü bir gün geçirdim. Bugün üzerimde hala onun gerginliği var. Hala onun gerginliği var. Ama kendimi derlemek, toparlamak için, kafamı dağıtmak için dışarı attım kendimi. <laughs> Kendimi dışarı attım. Biraz gezeceğiz. Bu arada çoğunuzun bu motordan haberi yok. Biraz dış kasasını falan göstereceğim edeceğim. Şu an arkadaşlar biliyorsunuz zaten Antalya'da yaşıyorum. Şu an Antalya'nın gençlerin en çok sevdiği yerlerden birisi olan Karaoğlan Parkı'na gideceğiz arkadaşlar. Hem oraya gideceğiz, hem etraf deniz meniz falan, hava falan bayağı güzel. Hem de arkadaşlar aynı zamanda da motorun dış çekimini yapacağım. Size göstereceğim. Umarım eğlenceli, izlerken keyif aldınız. Böyle ne bileyim yani telefonla veyahut da bilgisayar izlerken böyle biraz yani keyfinize keyif katacak bir video olmasını diliyorum. Bu arada kanala abone olup videoya bir beğeni atar mısın? Şimdi şuradan girelim. Arkadaşlar, canlar, şimdi bu arada Antalya'yı bilmiyorum aranızda kaç kişi biliyor ama yani bilmeyenler için şey yapacağım böyle işte gezi rehberi gibi. <laughs> Burası şurası burası burası falan. Allah'ım yani benden hiç gezi rehberi olmaz yalnız. Burası şurası burası burası. O ne ya? <laughs> Tamam. Yani ben bu videoda da olabildiğince saçmalayabilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten kafa dağıtmak istiyorum. Ya bir önceki videomuzu gördünüz mü bilmiyorum ama Gündoğmuş Senir'de evimiz yandı. Oraya gittim gördüm. Dünden beri bayağı biraz şeyim. Neyse, Işıklar Caddesi'ne çıkıyoruz. Yani Antalya'da gidilebilecek 20 yer varsa bunun birisi de, hani şehir merkezinden bahsediyorum. Bunun birisi de Işıklar Caddesi'dir. Gördüğünüz gibi böyle şu an daha girmedik. Işıklar Caddesi hemen ilerisinde zaten. Onun ilerisinde de saat. Evet, Işıklar Caddesi'ne gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu taraf Işıklar Caddesi de arkamız Üç Kapılar filan. Şimdi arkadaşlar Işıklar Caddesi gayet güzeldir. Sağlı sollu işte işletmelerin bulunduğu kafeler falan fistan, ne bileyim işte Leman Kültür filan bulundu. Antalya'da güzel bir cadde. Zaten ben Doğu Garaj, yani Doğu Garaj dedim, şuradaki 2000 plazanın orada yaşıyordum. Yani 3-4 sene öncesine kadar. Hemen buraya yakındı. Yani bana belki şey geliyor artık da Yani normal geliyor yani, alıştım artık yani, bilmiyorum, umarım böyle bakarken biraz keyif alıyorsunuzdur. Dediğim gibi Antalya'nın Işıklar Caddesi burası. Biraz daha gerisi var. Aslında oraya da gitsem güzel olur. Ama önce Karaoğlan'ı göstereyim bu tarafa gelmişken. Şimdi bu tarafta Karaoğlan Parkı'nı göstereceğim arkadaşlar size. Allah Allah. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Gel hele gel gel.
Komiserim selamünaleyküm.
Selamünaleyküm komiserim.
Aleykümselam. Bir dakika.
Kanka daha demin yoktun ya ondan. Şuraya geçeyim mi komiserim?
Şunun yanına da koyabilirsin. Bu yol açık olsun da şöyle.
Ya komiserim ben
Bir ehliyet alayım senden.
Nasıl komiserim?
Ehliyet alacağım sana.
Komiserim ehliyetim var da. A ehliyetim var da 550 lira para istedikleri için kimliğimi eşitememiştim daha. Vallahi ya.
Kimliğini işletemedin mi?
Bir ara yine evet ya hay ehliyetim var.
Ehliyetini, tamam ehliyetini ver.
Ehliyet değil mi o? Ha pardon.
Kimlik.
Komiserim ceza yeme şeyinden korkudan heyecanlandım yemin ederim ya. Normalde benim komiserim A ehliyetim var. Gittim aldım, sınavı geçtim, her şeyi yaptım.
Evet.
Kepez Şehitler Parkı'nın ilerisindeki yer var ya komiserim.
Gel bakalım gel.
Hadi bakalım.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Ya oğlum viteste değilsin işte. Evet arkadaşlar, bir videonun bedeli 1300 TL işte, neyse kusura. Arkadaşlar gerçekten bu videoyu görüp de kanala abone olup videoya beğeni atmanızı hepinizden çok ama çok rica ediyorum. Gerçekten dışarıda böyle videolar yapalım edelim vesaire dedim ettim. İşte başıma geleni görüyorsunuz. Gerçekten beni çok yükseltiyorlar. Allah'ım. Sonumuz hayır olur inşallah. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Ha, arkamdan trafik polisi geliyor. Bir de sen yaz abi de tam olsun ya. Evet arkadaşlar, hayatta her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Sadece sizin değil, bütün herkesin. Her şey gönlümüzce olur umarım. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmak ne kadar zor olsa da mutlu olmaya çalışmamız lazım. Hoşça kalın.